Özellikle ilkokulda öyle bir zaman gelir ki çocuklar birbirini şikayet etmekte yarışmaya başlarlar. Gerçek yardım taleplerinden değil, ufak tefek konularda yapılan şikayetlerin giderek artmasından ve kontrol edilemez hale gelmesinden bahsediyorum. Yapılması gereken şey şu: şikayet edenle edilen kişinin konuşmasına suçluyu ve suçsuzu aramaya çalışmadan fırsat vermek. Bu tip durumlarda her iki taraf da birbirini yalan söylemekle suçlayacak. Çünkü sizin suçlunun peşinde olduğunuzu biliyorlar. Önce birine söz verin ve sadece diğerinin onu dinlemesini sağlamak için araya girin. Sonra da diğerini dinlerken aynı şeyi yapın ve sizinle konuyu paylaştıkları için teşekkür ederek onları gönderin. Doğru teknik aslında kısaca bu. Şimdi daha ayrıntılı olarak açıklamaya çalışalım. Öncelikle şikayetleri engellemek için kullanmayı en çok denediğimiz iki tekniği ortadan kaldırmalıyız. Ayrıca bu tip şikayetlerin artması gerçekten önemli bir konuda yardım isteyen çocuğun da görmezden gelinmesine yol açacak. Çünkü yüz iki yüz kişilik bir okulda bile bunların her biri her saniye defalarca gerçekleşebiliyor ve eğitimciler sadece bunlarla ilgilense başka hiçbir şeye zaman kalmayabilir. Peki nedir bu ısrarla kullandığımız iki hatalı teknik ve zararları ne? Birinci teknik bu tarz şikayetlerde suçluyu suçsuzu bulmaya çalışmak ve cezalar vermek ya da eleştirmek veya nasihat etmek, hatta özür diletmek. Özür dile de mi demeyelim? Evet, işin özü zaten hiçbir şey dememek. İkinci hatalı teknik ise şu: kimse bana bu tarz şikayetlerde bulunmayacak, kendi aranızda halledin gibi yaklaşımlar. Ki bu ikinci tekniği şu şekilde kullanıyorsak daha da kötü olabilir. Git başımdan, bu kaçıncı bugün, senle mi uğraşacağım, bana gelmeyin, bir daha şikayet duymayacağım demedim mi gibi tepkilerle veya alaycı yaklaşımlarla öğrenciyi iyice dışlamak, yok saymak. En iyi niyetle ve çözüm odaklı kullandığımız birinci teknik bile aslında çok zararlı. Şikayetlerde konuya odaklanmak ve konuyu deşmek, haklıyı haksızı aramak, şahitleri dinlemek ve suçluyu cezalandırmak ve özür diletmek çocuğa hiçbir şey kazandırmaz. Hem şikayet edene hem de şikayet edilene ve bu konuya dahil olan, tanıklık eden diğer çocuklara da hiçbir şey kazandırmaz. Üstelik öğretmenler de boş yere enerjilerini tüketir ve hatta sonrasında artacak olan şikayetlerle de boğuşmak zorunda kalır. Bizim sorgu ve suallerimizden sonra haklıyken haksız duruma düşme ihtimalinin çocuğa vereceği zarar zaten bir kenara bırakıyorum. Sonuçta her iki tarafta birbirini yalancılıkla suçlarken ve olayı farklı anlatırken doğruyu anlamak zor olacak ki haklıyı gerçekten bulsak bile şikayet eden çocuğun şikayet etme davranışını pekiştirmiş olacağız. Bir sonraki sefer bu tekniği, yani şikayet etme yöntemini daha sık kullanacak. Diğeri ise, yani haksız bulunan öğrenci kendini bu duruma düşüren arkadaşına kin besleyecek ve onun hatalarını arayacak, en ufak bir hatada onu şikayet etmeye başlayacak. İntikam almak isteyecek. Ona da şikayet etme özelliğini böylece yüklemiş olduk. Üstelik kendini savunurken söylediği yalanlar varsa bizim bu yalanlardaki mantık hatalarını tespit ederek ona da bildirmemiz sayesinde kendi hatalarını tespit etmiş olacak ve sonraki sefer daha profesyonel yalanlara yönelebilecek. Kendini şikayet eden arkadaşını öğretmenin ya da arkadaşlarının gözünde kendi düştüğü duruma düşürmek için çaba gösterecek. Gerekirse yalana, iftiraya başvuracak. Yani şikayet etme davranışı artacak.
Peki ikinci hatalı yöntemin ne gibi sonuçları olur? Yani bana şikayette bulunmayın diyerek kestirip atmak. Bu da öğrenci ile öğretmen arasındaki sağlıklı ilişki bağını zedeleyecek ve çocuklar kendilerini güvenli bir ortamda hissetmeyecek. Bu da öğrenme davranışlarına ve okul algılarına olumsuz etki edeceği gibi zorbalık da artacak. Belirli bir sosyal ortamda dışlanmış hisseden birinin zorbalığa başvurarak kendini kanıtlama çabasına gitmesi oldukça olağandır. Şimdi somut bir örnek üzerinden gidelim ve bu iki hatalı tekniğe bir kez daha bakalım ve kesin çözüm ne onu da konuşalım. Ahmet isimli öğrenci geliyor ve arkadaşı Ali'yi şikayet ediyor. Öğretmenim top oynarken Ali ayağıma vurdu. Top oynarken olur böyle şeyler diyerek çocuğun şikayetini hiçe saymak hata, evet. Ali'yi yanımıza çağırmak ve arkadaşının ayağına neden vurdun diye hesap sormak da hata. Hele ki bu tarz neden yaptın gibi sorular tehlikeli sorulardır. Kendine bir neden arayan Ali şu meşhur tepkiyi verecek. O da bana şunu yaptı. O da bana bunu yaptı. Yani o da arkadaşının hatalarını sıralayacak. Çok sıkışırsa iki yıl önceki bir olaydan bile bahsedebilir. O da bana şöyle yapmıştı diyerek. Sonra Ahmet de araya girecek. Hayır yalan söylüyor öğretmenim. Sonra Ali devam edecek. Hayır sensin yalancı. Araya başka öğrenciler de girerek hayır Ali yalan söylüyor diyebilir. Ama çocuğu bu duruma düşürmek haksız bile olsa başka davranış ve kişilik bozukluklarına zemin hazırlayabilir. Bu belki sonradan ortaya çıkacak bir sorun olacağı için o sırada dikkatimizi çekmeyebilir ama o sırada bile birbirini yalancılıkla suçlayan öğrenciler var ve işler çığırından çıktı bile. Biz bu durumda ne söylersek söyleyelim, ne kadar ceza verirsek ya da nasihatte bulunursak bulunalım, çocuklar bir şey kazanmayacak ve sonrasında da hangi hamlelerle karşılaşabiliriz bir bakalım. Ali şikayet edilen taraftı. Şimdi Ali Ahmet yüzünden öğretmenin gözünden düştüğünü ve öğretmeninden azar işittiğini düşünüyor. Ahmet'e karşı ister istemez öç alma duygusu hissediyor. Yani Ahmet'in en ufak bir yan bakışını bile öğretmene şikayet etmek için fırsat kollayacak. Şikayet eden Ahmet bu şikayetin sonunda arkadaşına çektirmek istediği acıyı ya da korkuyu çektirdiğini düşünüp tatmin olmuşsa bundan sonra kimle sorun yaşarsa aynı tekniği uygulamaya çalışacak. Yani onu öğretmene şikayet edecek. Eğer ettiği bu şikayet sayesinde öğretmenin Ali'ye söylediklerinden ya da verdiği cezadan yeterince tatmin olmamışsa, hatta öğretmen şikayet eden Ahmet'e de sert davrandıysa bu kez Ahmet tatmin olmadığı için Ali'nin çok daha ciddi hatalarını yakalamaya çalışacak. Çünkü hesap kapanmadı. Gözü hep onun üzerinde olacak. Şansını tekrar tekrar deneyecek. Sonunda öğretmen yeter artık şikayet etme arkadaşın diyecek ama morali daha da bozulan Ahmet arkadaşının bu sefer çok daha ciddi hatalarını, kimsenin görmezden gelemeyeceği hatalarını bulmaya çalışacak. Yani öğretmenin hayır diyemeyeceği hataları.
Ya da iftiraya ve yalana başvuracak. Yine de olmazsa Ali ile kendi hesaplaşacak. Yani ona gizliden zararlar vermeye çalışacak, vuracak, itecek, eşyalarına zarar verecek. Sonra da Ali onu şikayet etmeye başlayacak. Bu sefer Ahmet ama o da bana şunu yaptı, bunu yaptı diyecek. Ve birbirini yine yalancılıkla suçlayacaklar. Yani işler çığırından iyice çıkacak. Şimdi gelelim doğru tekniğe. Çocukların birbirini sürekli şikayet etme davranışlarını ortadan kaldıracak doğru teknik ne olabilir? Aslında amacımız çocukların sadece konuşmasını sağlamak olmalı. Doğru teknik sadece dinlemek. Aslında ilk duyduğumuzda saçma gelebilir. Çünkü çok basit. Bizim amacımız kesinlikle suçluyu aramak değil. Olayın ayrıntılarını dinlemek, iyice anlayıp bir hakim gibi karar vermek de değil. Sadece çocukların konuşmasını sağlamak o kadar. Ahmet geliyor ve Ali ayağıma vurdu diyor. Ali'yi çağırır mısın diyoruz. Burada olayın durumuna bağlı olarak Ali'yi bile çağırmadan sadece Ahmet'i dinleyip gönderebiliriz. Çünkü Ahmet'e sadece biri tarafından dinlenilmek ve dikkate alınmak yeterli olabilir. Evet, teknik şu. Onu dinlemek, ne hissettiğini, üzüntüsünü, korkusunu, kaygısını bizimle paylaşmasını sağlamak ve onun bu duygularını anladığımızı ona hissettirmek ve paylaştığı için teşekkür edip onu göndermek. Aslında bu kadar. Sonra ailesi gelip diğer çocuğa hiçbir şey dememişsiniz hocam diyecek diye bir kaygınız varsa eğitim öğretim yöntem ve tekniklerinde böyle bir tekniğin olmadığını anlatabilirsiniz. Anlayıp anlamamak ona kalmış. Çünkü bu işin uzmanı sizsiniz. Yine de biz bu örneğimizde şikayet edilen Ali'yi de çağıralım. Ali ve Ahmet gelsin. Tepkimiz şu. Aranızda olan şeyi anlatmanızı istiyorum. Ama biriniz konuşurken diğeri asla müdahale etmeyecek. Amacım kimin suçlu olup olmadığını öğrenmek değil. Ben sadece sizi dinlemek istiyorum. Önce Ali'ye söz verdiğimizi düşünelim. Ali anlatır ama anlatırken Ahmet araya girer. Çünkü dayanamaz. Hayır öyle olmadı öğretmenim diye başlar lafa. İlk amacımız çocuklara birbirini dinlemeyi öğretmek. Ve biz de bu arada yalan aramıyoruz. Suçlu aramıyoruz. Hedefimiz belli. Çocukların konuşması bu kadar. Bunun da tek yolu diğeri arkadaşının sözünü her kestiğinde bu kuralı tekrar tekrar hatırlatmak. Ahmet lütfen dinler misin? Arkadaşının söylediklerinin doğruluğu veya yanlışlığı ile ilgilenmiyorum. Ben sadece onu dinlemek istiyorum. O anlattıktan sonra da seni dinleyeceğim. Ve bu kez de Ali'nin senin sözünü kesmesine izin vermeyeceğim. Diğer arkadaşı konuşurken araya giren çocuğa her seferinde bu tepki verilebilir. Ama zaten sizin bu şekilde yaklaştığınızı bir süre sonra öğrencileriniz kavrayacak ve uyarılara gerek kalmadan birbirini dinlemeye başlayacaklar. İki taraf da kendini kendi doğrularıyla ifade ettikten sonra öğretmen şu tepkiyi verir. Bu konuyu benimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Şimdi sınıfa geçebilirsiniz. Sonunda çocuklar diğer arkadaşını sakince dinlemeyi ve sonra da kendini sakince ifade etmeyi öğrenir. Bir sonraki sefer olmazsa bir sonraki sefer böyle yapacaklar. Bizim neyin peşinde olduğumuzu ya da olmadığımızı öğrenecekler. Suçlu ya da suçsuz önemli olmadığı için olayı tüm gerçekliğiyle anlatabilecekler. Suçlu taraf bile kendi hatasını anlatabilecek ve bu çok önemli. Çocuklar kendilerini ifade ederken ve olayı anlatırken yalana ihtiyaç duymayacaklar. Sonrasında birbirine kin ve nefret de hissetmeyecekler. Birbirini dinledikleri için olaylara arkadaşının tarafından bakmayı da öğrenecekler. Sorun oluşturan bu olaya iki taraf da birbirlerinin tarafından bakmayı öğrenecek ve insanların aynı olayı bile farklı yorumlayabildiklerini de deneyimlemiş olacaklar. Hatalı olan taraf anlatırken yalana ihtiyaç duymayacağı için bu sohbet sırasında kendi hatasını kendisi fark edecek. Ayrıca kendini dürüstçe ifade etmenin verdiği gururu da yaşayacak ve basit konularda size şikayete gelmemeye başlayacaklar. Birbirini dinleyen insanlar olmayı öğrenecekler. Diğer türlü onlar da kendi aralarında suçluyu arayan, birbirine hataları için kızan ve birbirini cezalandıran insanlar olmayı öğreniyordu. Ve biz kendimizi paralamadan tüm bu faydaları sağlayan kişi olacağız. Evdeki kardeş kavgaları ve şikayetlerinde de aynen bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi aklınıza şöyle sorular gelebilir. Bu şekilde konuyu sonuca bağlamadan çocukları gönderirken gerçekten suçlu olan çocuk cesaretlenebilir ve davranışlarına devam edebilir. Bahsettiğim iki hatalı tepkiyle bu çocuğa yaklaştığımızda da bu çocuk aynı şeylere devam edeceği gibi diğer çocuklara da sosyal ve duygusal beceriler geliştirmeleri için hiçbir katkımız olmuyordu. Ve olumsuz davranış göstermeye devam eder diye endişelendiğimiz çocuğun nasihatle ve tehditle düzeleceğini söyleyen bir pedagojik yaklaşım yok. Bizim hatalı olduğunu varsaydığımız çocuğa da yapabileceğimiz en iyi şey onu dinlemek ve o konuşurken diğerleri tarafından dinlenilmesini sağlamak. Belki de bu çocuk evde saygı duyulmayan, hor görülen ve şiddete uğrayan bir çocuk. Bu çocuğun davranış sorunlarının temelini bilmeden ve bizzat o temele odaklanmadan zaten nasihat ve tehditler işe yaramayacaktı. En azından biz ona kısa süreli bir terapi ve rahatlama ortamı sunduk ve orta uzun vadede, belki de kısa vadede olumlu sonuçlarını mutlaka göreceğiz. Ayrıca öğrencilerimizi bu şekilde dinlememiz onlarla güçlü bağlar kurmamıza katkı sağlayacak. Ve bu da onların kendilerini güvende ve desteklenmiş hissetmelerini sağlayacak. Bunun da onların daha iyi öğrenmelerini sağladığıyla ilgili bilimsel araştırma sonuçları var. Öğretmenler öğrencilerle güçlü bağlar kurmaya sürekli olarak öncelik verdiğinde araştırmalar çocukların uzun vadeli refahının yanı sıra öğrenme ve okulda kalma becerileri üzerinde de önemli bir etkisinin olduğunu gösteriyor. Bu videonun konusu giderek artan genel basit şikayetlerdi. Elbette çocuklara her şeyi büyüklere yetiştirmekle zorunlu bildirim arasındaki farkı da öğretmek gerekiyor.
Eğitimde tüm sorunları çözen sihirli tek bir yaklaşım yok ama tüm sorunları tetikleyen zehirli yaklaşımlar oldukça olağan. Bir öğrenci sürekli olarak zorbalık yapıyor ve şiddet uyguluyor olabilir. Bu gibi durumlarda tavsiye ettiğim tekniği uygulamaya devam ederken öğrencinin ailevi sorunları, zihinsel ve psikolojik sorunları da araştırılmalı. Ama ne olursa olsun çözüm nasihat vermek amacıyla çocukla konuşmak, sürekli uyarmak veya ceza vermek gibi tekniklerde değil. Evet, eğitim ve öğretimin çocuğun sadece derse girmesi anlamına gelmediğini biliyoruz. Okulda yaşadığı her türlü yaşantı onun eğitimine katkı sağlar. Evden çıktığı andan serviste ve yolda karşılaştıkları da buna dahil. Tüm bu yaşantıların hep olumlu ve kusursuz olmasını beklemek, hiç sorun olmasın, dersine girsin, evine gelsin beklentisiyle onu eğittiğimizi düşünmek imkansız ve zaten hata. Peki hocam, güzel güzel oynasalar ne olur sanki? Öyle olursa sosyal ve duygusal olarak zayıf ve beceriksiz ve savunmasız olurlar. Yani sorunsuz bir okulda çocuk eğitilemez, sadece öğretim verilir. Sorun yaşanması şart ama maalesef sorunlar da onların bu alanlarda güçleniyor olduğunu göstermiyor. Çünkü bizler bu sorunları ortadan kaldırmakla ve sorun çıkıyor diye onları azarlamakla, korumakla, cezalandırmakla o kadar fazla ilgileniyoruz ki aslında hata yapıyoruz. Dolayısıyla onlar yine gelişemiyorlar. Yani sorunların yaşanması öğrencinin gelişimi için birinci şart. Ve bizler bu sorunların onların gelişmesi için şart olduğu bilinciyle yaklaşımlarımızı şekillendirmeliyiz. Bu da ikinci şart. Çocuklar birbirini sıklıkla şikayet etmeye başladıklarında bizler bu sorunları çözmeye değil, çocukları saygıyla dinlemeye odaklanmalıyız. Onların buna kaybettikleri silgiyi bulmamızdan çok daha fazla ihtiyaçları var. Bir silgi yanlışı silebilir ama biz silgi gibi davranamayız. Onların doğru ya da yanlışı özgürce anlatabilecekleri defterleri olmak, yani onları boş bir defter gibi sadece dinlemek, hataları silen, sorunları ortadan kaldırmaya çalışan bir silgi olmaya çalışmaktan çok daha fazla işe yarayabilir. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Birbirinizi dinlediniz ve konuyu benimle paylaştınız. İstediğiniz zaman sizi dinlemek için buradayım.